İyi günler arkadaşlar. Kalıtıma devam ediyoruz. Bu kez sizlere Constructor zincirinden bahsedeceğim. Aslında basit bir işlem. Hemen kişi klasörüme gidiyorum. Detayları kaldırdım. Yani adres kısmını kaldırdım. Öğretmen kısmını kaldırdım. Son derece yalın hale getirmeye çalışıyorum. Kafalar karışmasın diye. Zaten biraz kafa karıştırıcı bir konu. Bu proje yaptıkça kafanıza oturacak bir konu. Benim bir öğrenci klasım var. Öğrenci klasımdan öğrencinin numarası ve şubesi var. Ayrıca bu öğrenci klasım kişiyi extend ediyor. Yani bunu kalıtım alıyor, miras alıyor oradan. Neyi miras alıyor? T C kimlik numarası, ad, soyad. Yani benim öğrenci klasım T C kimlik, ad, soyadı da içeriyor arkadaşlar. Bunun ikisiyle beraber extends kişi. Kişiyi miras olarak alıyor. Extend ediyor. Kişiyle kendini genişletiyor. Şimdi kişiye geleyim. Kişide constructor oluşturayım. Constructor oluşturmayı biliyoruz. Generate diyoruz. Constructor diyoruz. Dediğim gibi her e, I D E'de bu tip e, pratik yapmalar mevcut. Bir related problem dedi. Neden bahsediyor? Bakalım. Evet. Dedi ki sen buraya constructor'ını oluşturdun ama bu öğrenci kısmında constructor'ın yok. Peki geldik buraya. Mesajı da okuyalım şuradan. Create constructor matching super. Super eşle, eşleştirilen constructor'ını üret dedi bize. Geldim constructor'a. Bunların constructor'ını bana üret dedim. Evet. Şimdi bana arkadaşlar geldi bir constructor üretti. Ürettiği constructor'a dikkat edelim. Öğrenci numarası ve şube var. Nerede? Öğrenci numarası ve şube şurada. Bakın şu kısımda. Ama burada üç tane daha şey var. Bana üç bilgi daha gönderecek bu constructor. Bu üç bilgi kalıtım olarak geldi. Bakın super anahtar kelimesiyle bunu ifade ediyoruz. Kalıtım olarak aldık biz bunu. T C kimlik ad soyad. Bak buralarda this, T C kimlik nokta ad demiyoruz arkadaşlar. Onları burada dedik bakın. Onları burada söyledik. Bunu şu constructor'ı super anahtar kelimesiyle aldık şuraya. Artık ben kullanırken bunların tümünü birlikte kullanabileceğim. Benim constructor'ımda. Benim öğrenci class'ımda sadece iki değer olmasına rağmen constructor'ımda kalıtım olarak aldığım kişinin, kişi class'ının değerleri de artık constructor'ımın içerisine geldi. Evet, buradaki constructor'ımı da oluşturdum. Şimdi bu constructor'ı kullanalım. Geldim bir tane hemen e, objemi tanımlayayım. Nesnemi tanımlayayım. Öğrenci sınıfından bir nesne tanımlıyorum. Referansım Ö G R olsun. Ö G R eşittir new öğrenci. Evet, tanımladım. Tabi burada hata verecek çünkü benim henüz böyle bir constructor'ım yok. Eğer onu oraya koyarsam hata vermez. Ben ne yapacağım? Şimdi bunun içerisinde dolduracağım. Ne koyacağım buraya? Bakın tırnağı açtım, T C kimliğini ver dedi. Girdim T C kimliğini. yüz yirmi yedi altmış dokuz virgül Koydum tırnağımı. Bakın ne vereceğimi söyledi. Adı söyledi. Bu IntelliJ'in güzel özelliklerinden. Adı Ahmet. Virgül tırnağımı koydum. Soyad Kamiloğlu. Başka neyi yazacağız? Öğrenci numarası otuz beş virgül tırnak içerisinde şubesi de iki C. Tamam. Constructor'ımız bitti. Bakın bunları tanımladık. Artık ben buradan benim öğrencimin içerisinde T C kimlik olmamasına rağmen kişiden gelen, öğrenciye gelen T C kimliğin, kişiden extend edilen, kalıtım alınan T C kimliği burada kullanayım. Kişiden gelen T C kimliği burada yazdırayım ben. Öğrenci T C kimlik olarak yazdırdım. Run ettim. T C kimliği yazdığını gördünüz. Evet, şimdi geleyim şu kişiye. Bu kişinin getter setter'larını oluşturayım. Generate getter setter'ların hepsini oluştur. Evet, getter setter'larımı da oluşturdum. Değişkenlerimi de private yapayım. Evet, bunu bu şekilde kullanamazsın dedi. Evet, kullanamam. Doğru. Sileyim, hatta kullanmayayım. Birazdan değişik kullanacağım. Evet, bunları private yaptım. Geldim öğrenciye. Private diyorum. Bunları da private yapayım. Şimdi buradaki getter setter'larımı da oluşturayım. Sağ tıklıyorum. Generate getter setter ve hepsini birden oluştur, oluşturdum. Şimdi buraya geldim. Benim öğrenci, bir tane öğrenci referansım var. Öğrenci class'ından oluşmuş Ö G R referansım var. Şimdi bakın arkadaşlar. Ö G R cout diyeyim, direkt print edeyim. Ö G R nokta, bakın get T C kimlik. Get T C kimlik. Get T C kimlik gibi bir prosedür öğrencinin içerisinde yok. Öğrencinin içerisinde böyle bir getter setter yok T C kimlik diye. Kişide var. Kişideki buradaki metotları da arkadaşlar artık kalıtım olarak aldı. Artık bunu da kalıtım olarak aldık. Artık bu metotları da kullanabileceğiz. Burada artık T C kimliğini buradan alıp get metoduyla artık yazabileceğim. Yani oradaki metotları da doğrudan kullanabiliyoruz. Evet arkadaşlar, bugünkü konum bu kadar. Kalıtımın ikinci bölümünü, Constructor zincirini görmüş olduk. Bir sonraki derste metot overloading ile kalıtıma devam edeceğiz. Bugünlük iyi günler diliyorum.